Kadının temel nitelikleri nelerdir? Düşünür mü? Düşünür. Başta söyledik, Kur'an-ı Kerim düşünmeyi, akletmeyi, iyi ve doğruyu, yararlıyı ve zararlıyı, faydalıyı vesaire. Bütün bu kavramları bilme, ayırt etme ve ona göre bir hayat kurma, hayat inşa etme gücünü kadın ve erkeğe vermiş mi? Vermiş.
Vermiş.
Bunun karşısına çıkmanın imkanı var mı?
Bakınız burada eşit.
Yok. Burada eşit.
Evet.
Nerede eşit? İnsan olmaklığımız yönüyle aramızda zerre kadar fark yok. Kesinlikle bu eşitsizliği
Modern dünyanın ortaya koymak istediği şey de bu aslında biraz.
modern dünya bunu ortaya koymaya çalışıyorsa buyursun gelsin takip etsin Kur'an-ı Kerim'in söylediğini. Modern dünyanın söylemi gelsin. Ama burada Kur'an-ı Kerim'in 1400 yıl önce o toplumda kadını, kız çocuklarını bu kadar öteleyen, diri diri gömen, böyle zorba bir kafaya, peygamberi bile paranteze alarak, peygamberi bile aşarak Kur'an-ı Kerim'in söylediğini bizim dikkate almamız lazım. Niye diyorum peygamberi paranteze alıyor? Diyor ki yesteftûneke finnisa ayet. Ey peygamber, kadınlar konusunda sana fetva soruyorlar. Kul de ki Allahu yuftikum fihinne. Kadınlar konusunda sadece Allah fetva verir.
Evet.
Peygamberi kadınlar konusunda men eden bir Allah var. Bir evrensel doktrin var orada. Neden peygamberi men ediyor? Ya kadın konusu hassas. Peygamber ben diyorum dediği zaman Araplar dinlemeyecekler. Çünkü peygamberin söylediğini sorguluyorlar. Diyorlar ya Resulallah bu sizin kanaatiniz mi yoksa ilahi bir beyan mı? Benim kanaatim deyince hemen tartışmaya başlıyorlar. Peygamberi kadın konusunda söz söylemekten men ediyor. İki,
Bir insan olarak insana da bırakmak istemiyor.
peygamber nihayetinde Arap kültürünün içerisinde yetişmiş birisidir.
Evet. Tabii. O sosyal yapının insanı.
Sosyal yapının insanıdır. Orayı ne kadar kırabilir o yapıyı? Kıramayabilir.
Evet.
Onun için onu da evet o pencereden bakabilir.
O pencereden bakar çünkü. O perspektiften bakar.
Sadece o yapının insanı değil, bir erkektir sonuçta.
Sonuçta doğru. Tabii.
Dolayısıyla kadın konusu 1400 küsür yıl önce Allah'ın evrensel olarak erkeklerin hepsini bir kenara bırakarak eline aldığı bir meseledir. Ve burada bizim zihinsel yeteneklerimiz, ontolojik yapımız, varlığımız itibariyle bizi bir tarağın dişleri gibi eşit saymıştır.
Eşit.
Burası.
İşte yani ben biraz buradan baktığımızda
Bu eşitlikte sorun yok ama sorun nerede? Burada sorun yok. Sorun, İslam kültürünün sorunu da kadına kamusal alanda yani sosyal roller konusundaki eşitsizliğidir. Ne diyor? Hakim olabilir mi? Bakın bu sosyal bir roldür. Kamusal alana ait bir rol tartışmasıdır. Hakim olabilir mi? Devlet başkanı olabilir mi?
Ya şimdi bunu söyleyen kafa neyi göremiyor? Neye kör kesilmiş? Ya hani doğruyu yanlıştan ayırt etme yeteneğini Allah kadına da erkeğe de vermişti. Sen oradaki belirleyici ilkeyi görmediği için o kafa diyor ki kadından hakim olamaz diyor. Ya da işte devlet başkanı olamaz diyor. Şimdi bu sosyal rollerin Kur'an'ın o ana ilkelerinden beslendiğini, oranın toprak olduğunu ve bu rollerin de oradan beslendiğini göremedi. Onun için o ayrımı yaparsak, Kur'an-ı Kerim'de söylediğimiz orada açıkta kalmasın. Nisa suresi 32. ayet. Kur'an-ı Kerim diyor ki kadına ve erkeğe her birine ayrı üstünlükler, faddale, faziletler verilmiştir ve hiçbiri diğerinin üstünlüğünü ele geçirmeye çalışmasın diyor.
Burada.